Efendim geldik bahçemize. Sayın Sevgi Yörük de bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Teşekkürler, siz de hoş geldiniz.
Ne kadar güzel çiçekler bunlar.
<chuckles>
Ben bu çiçeklerin renginden dolayı bayılıyorum ve buna
Evet, çok can alıcı renkleri var.
evet, çok da güzel çiçekler. Buna Atatürk çiçeği deniyor.
Evet. Evet.
Ama ben bir türlü bağdaştıramadım. Şimdi bir rengini bayrak rengine benzetiyorum. Oradan bir şey kurmaya çalışıyorum ama neden Atatürk çiçeği?
Evet. Aslında bizde genelde rengi kırmızı olan çiçeklere bir Atatürk çiçeği deme olayı var zaten.
Var mı? Ha.
Var, o ayrı bir konu ama bu çiçeğin tanınması ve üretilmesinde Atatürk rol oynamış, katkıda bulunmuş.
Öyle mi?
O yüzden Atatürk çiçeği denilmiş ama bunu kendisi istemiyor tabii. Bunu üreten bilim adamları, biz buna Atatürk çiçeği ismini verelim diyorlar.
Aa, bilim adamlarının kararı.
Oradan geliyor. Ama bütün dünyada yılbaşı çiçeği, Noel yıldızı vesaire gibi bilinir.
Hmm. Hı hı.
Hani yılbaşı döneminde açtığı için tam Kasım, Aralık ve Ocak ayında çiçekli olduğu için o yüzden yılbaşı çiçeği deniyor.
Ha, ondan. Yılbaşı çiçeği de deniyor.
Evet.
Ama Atatürk'ün bu çiçeğe katkısı oldukça büyük olmuş tabii ki.
Evet, evet.
Şimdi çok güzel çiçekler ama bu güzel kırmızı renklerini ne kadar koruyorlar, ne kadar kalıyor? Bu dönem açıyor evet, sonra
Evet. Ya Kasım ortası ve işte Aralık özellikle çok renkli ve kırmızı oluyorlar. Sonra Ocak sonu falan gibi bitiyor tamamen.
bitiyor. Aa.
Sonrasında yani 3 ay kadar yine çiçekli kalıyor aslında ve <chuckles> yani kış döneminde fazla renk yok.
Evet, ağzını daha ne olsun. Biz ne kadar çiçek açabiliyoruz?
O yüzden de Atatürk çiçeğinin bu dönemde açması çok da güzel aslında.
Bence de, bence de.
Sonrasında bu dallarını, çiçekleri soluyor zaten yavaş yavaş.
Hı hı hı.
Biraz sap gibi kalıyorlar bunlar.
Hı.
O dalları 15-20 santim boydan buduyoruz ve sonrasında aydınlık bir yere alıyoruz.
Hı hı.
Direkt güneş almayacak bir yere koyuyoruz.
Bu ev çiçeği değil mi?
Aslında şöyle, Güney Ege ve Akdeniz bölgemizde dışarıda çok rahat yetişecek bir çiçek.
Ha, daha ılıman iklimlerde.
Daha ılıman.
Hı.
İstanbul'da da eğer kapalı balkon vesaire o tarz bir yer, yani çok sıcak olmayan bir yer varsa orada tutmalarını tavsiye ederim seyircilerimizin de.
Hı. Peki. Bakımı zor bir çiçek midir? Mesela budayalım evet ama çok mu su ister? Şimdi aydınlık yer seviyor ama ne sıklıkla sulayacağız?
Evet.
Nasıl bakacağız bu çiçeklere?
Şöyle, çok su sevmiyor. Bir kere tabağında veya dibinde su kalmasını sevmez.
Hmm.
O yüzden üzeri,
Ha, tamam. Hayır kısa günün kârı deyip çiçeği sulayıp ondan sonra bırakmayacağız yani.
evet, evet, altında su.
Bazı tembel çiçeklerimiz var ya hani kaktüs gibi. <laughs>
<chuckles> Ya aslında bu kolay, yani şey olarak zor değil ama dibinde su bırakmamak lazım.
Hmm.
Yüzeyi kurudukça sulamak gerekiyor. Yani fazla sulamadan kaçınmamız lazım.
Hmm. Hı
Biraz daha gelişecektir zamanla. Saksı değişimini de çiçeklenme bittikten sonra Mart-Nisan aylarında yapmamız lazım.
Aa, o zaman yapalım.
O şekilde ve yazında bir gübreleme döneminden sonra yine sonbaharda kışa geldiğimizde bize güzel çiçeklerini veriyorlar.
Tamam, tamam. Veriyorlar. Peki yeşil yaprakları kalıyor mu bunun yoksa?
Yeşil yaprakları kalıyor, evet.
Ah, neyse ki.
Yeşil yaprakları kalıcı, kırmızı çiçekler gidiyor.
Hı hı. Hmm.
Sonrasında tekrar açmaya başlıyorlar sürüp.
Ama şimdi bir kışın ortasında bu kadar canlı, güzel, kırmızı bir renk ne kadar güzel bir keyif verir eve, değil mi?
Çok harikalar gerçekten.
İyi böyle bir hani insana güzel bir enerji verir bence.
Evet,
Bu anlamda gerçekten son derece güzel çiçekler. Şimdi baktığımızda tabii bu çiçekleri hani her hafta başka bir çiçek konuşuyoruz.
evet.
Ama bazı çiçekler maalesef dönemsel işte. Yani hatta çoğu çiçek değil mi?
Doğru. Çoğu aslında dönemsel.
Yani yemyeşil olanlar hariç.
Bazıları şöyle tabii, şimdi dönemsel olmasa bile bir süre çiçek verip sonra bir dinlenme dönemine mutlaka giriyorlar.
Evet. Tabii.
Mesela örneğin örnek vereyim, barış çiçeği veya anturyum işte 3-4 ay çiçekli kalsa bile sonrasında mutlaka bir 3-4 ay dinleniyor, sonra tekrar çiçekleniyor.
Evet.
Bu şekilde bir periyodikli hareketleri var. Bu şekilde hareket ediyorlar.
Hı hı.
Tabii ki onların da bir kendilerini toparlamaya, yeniden çiçek vermek için bir enerji depolamaya ihtiyaçları oluyor.
Hazır buradayken şimdi kendi sorumu soruyorum ama eminim sizin de merak ettiğiniz bir şeydir. Benim evdeki orkidelerim ve buradaki orkideler bir patladılar ama hepsi birden.
Evet.
Mevsim mi şimdi?
Kasım'da.
Evet.
Evet, Kasım'da başlarlar özellikle sürgün vermeye ve bu bir de Mayıs'ta olur.
Evet. Ha.
Genelde yılda iki defa böyle bir harekete geçme. O da tabii ki güneşin ve ayın hareketleriyle oluyor. Yani doğal bir.
Ha, şu an coşmuş durumdalar. <laughs>
Evet, şu anda Kasım'da başlıyorlar tomurcuklanmaya ve şu anda tam açmış durumda olmaları lazım.
Evet. Evet, açtılar. Çok güzeller.
<laughs> Çok güzel olurlar, evet.
Evet, rengarenk çiçeklerini koydular. Tamam.
Şimdi mevsimi tam zamanı, bir de Atatürk çiçeğini aklımıza gelmişken söyleyelim.
Yani acaba mevsim değil mi dedim.
Esas çiçekleri bu kırmızılar değil.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ben niye hep bunları görüyorum acaba?
Esas çiçekleri şurada göstereyim. Şuradaki sarılar. O minikler yani.
Ha. Kıyamam.
<laughs> Bu kırmızı olanlar esasında bu
Gördünüz mü çiçeği? Şöyle. Evet. Ona çiçek mi diyoruz peki?
evet. <laughs> Bu yeşil yaprakların başkalaşmasıyla, renk değiştirmesiyle oluşuyor.
Ha. Ha.
Ama tabii ki şey gibi yani o kadar değerli ki o küçücük çiçekler onun etrafına böyle harika renkler saçıyorlar.
Pardon, çok özür dilerim. <laughs> Ha, bana diyorsunuz değil mi? Beğenmedin o çiçeği ama aslında o etrafa kırmızı rengi o çiçekler veriyor.
Evet. Evet, evet.
Vallahi çok teşekkür ederim. Çok güzel çiçekler bunlar gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi mevsimine göre aslında bence evde farklı dönemler için farklı çiçekler bulundurmak lazım. Mesela şimdi Atatürk çiçeğinin dönemi, ev alıp evi renklendirip şenlendirmek lazım, değil mi?
Evet. Evet, evet. Kesinlikle tam zamanı.
Zamanı. Süper.
Şu anda alıp yılbaşı da geliyor. Böyle bir evimize de renk katmış oluruz.
Evet, renklendirmiş oluruz evimizi.
Güzel bir hava olur, evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.